Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bomba bir yayınla daha karşınızdayız. 15 Temmuz. 15 Temmuz'la ilgili bomba gerçekler ortaya çıkıyor. Gökhan Şahin sönmez ateş öttükçe birileri tir tir titriyor, birileri terliyor. Yayınımıza geçiyoruz. Beğenelim, paylaşalım, kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Haberler gelsin. Efendim İstanbul'daki taksi krizi malum, UKOME ile anlaşamamışlardı. Atar gider yapmışlardı. Eyüp Aksu bunların başındaki şahıs ne demişti? Kendi tarifemizi kendimiz uygularız. <laughs> UKOME'den cevap geldi. Dedi ki hadi uygula da dıp bir gün göreyim. Hepsini bağlarım. Arabalarının hepsini bağlarım dedi. Tıpış tıpış geri adım attılar. Ne oldu? <laughs> Atar gider yapıyordunuz. Ha, alaydınız, paşaydınız. Ey çekiyordunuz. Ne oldu? <laughs> Yavrum ey. Tıpış tıpış kabul ettiler. Ya bu işler böyle. Şimdi Eyüp Bey'imiz diyor ki ya diyor ben diyor bu taksi plakasını almak için diyor dairemi sattım. Şu an benim satmış olduğum dairem 20 milyon. Bu taksi plakası 7 milyon. En az taksi plakasının 20 milyon olması lazım. Güzel hikaye, güzel hikaye. <laughs> Güzel hikaye. Yani milletin malına mülküne çöken arkadaşlar. Hı? Milletin bankadaki 1 milyonla 2 milyonla göz diken arkadaşlar. Piyasada bu kadar taksi plakası var. 7 milyon, 6 milyon. Hiç mi ilginizi çekmiyor? Ha? Hiç mi ilginizi çekmiyor? Ya da zaten biz çökeceğimiz kadarına çöktük agam. Ne gerek var ya bunlar da ekmek yesinler derdinde misiniz? Gerçekten merak ediyorum yani. Milletin bankadaki 1 milyonuna göz diken zihniyetler. Gidip milletin iş yerine çöken %70'i bizim, %40'ı bizim, %50'si bizim, karın şu kadarını ortağız diyen zihniyetler. Yani bunları hiç görmüyor mu acaba? Ya merak ediyorum yani. Gidip çöksünler diye demiyorum yani. Merak ediyorum gerçekten yani. Ama doğru şimdi. 15 Temmuz'da bu taksiciler ilk köprüye çıkanlar oldu. Ondan dolayı tabii. <laughs> Arkadaş, zam isterken diyor ya 15 Temmuz'da ilk biz çıktık köprüye. Ne yapak kardeş? Ne yapak şimdi? 15 Temmuz'da köprüye çıkmış. <laughs> Şimdi bu taksicilerden bir tanesi, sivil polislerden birisi müşteri gibi yanaşmış buna. Abi şuraya atar mısın diye diyor. O da diyor ki ya diyor, şuradan şurası sokma trafiği bizi kardeşim ya. He. Ya scooter'la git, martıyla git diyor. Bak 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 bak.
Müşteriye scooter'la git, martıyla git diyor. Tabi sivil polis hemen bildiriyor merkeze. İleride çeviriyorlar bunu. Baba almışlar bizimki paket. Ulan var ya. Ulan var ya. Bak hele bir ceza yaz, hele bir bağla. Ulan benim 300 milyar borcum var. Ulan siz kimsiniz? Ulan hemen bir arkadan eline aldılar. Bu başladı ağlamaya. Gücünüz garibana mı yetiyor lan? Gücünüz yaksına mı yetiyor lan? Oğlum yapmayın lan. <laughs> İyi de madem garibansın, madem yoksulsun demezler mi adama? Kardeşim 3 kuruş 3 kuruştur, 5 kuruş 5 kuruştur. Müşteri beğenmiyor lan, 300 bin lira borcu olan adam müşteri. Hayırdır?
Senin o yolcu nerede ya? Nerede o? Bak bu aracı var ya, bak buradan bağlasınlar, benzin döküp yapmayanı silah. Bak ben eğer bunu bak benim 300 bin lira borcum var. Hala.
Ne oldum bak, sabahtan beri bekliyorum bak, 2 saattir buradayım. Bir tane taksi durmuyor. Ya bu nasıl gireyim ben Dolmabahçe'ye? Tamam da ben nasıl gideceğim Dolmabahçe'ye şimdi? Hiçbir taksi durmuyor. Ne yapayım sen söyle. Martı.
Şuraya da gidecekse götüreceksin, buraya da gidecekse götüreceksin. 3 lira da yazacak, 5 lira da yazacak. Taksimetreye 70 lira çıkmış, %50 zam almışsın. 2 kilometre götüremiyor. Neymiş? Trafikmiş. Yok ya. Ne güzel dünya valla. Ne güzel dünya. Ondan sonra da arabayı bağlıyorlar. Abi arabayı bağlamayacaksın. Plaka, plaka, plaka. Bak plakaya cezayı keseceksin. Plaka sahibine cezayı keseceksin. Bu tipler bir daha şoförlük yapamayacak. Bunu yapmadığın sürece yarın öbürsü gün uyuşturucu satanı da, adam öldüreni de, ne yediği belirsiz tiplerin hepsi tamam, bu işi yapar. Yapar baba. Yapar ya. Yıllar önce bu Gebze tarafında bir otobüse bindik. Anlatmışımdır. Burada veya Instagram'da canlı yayında da anlatmış olabilirim. Lan arkadaş, bilmiyorum. İlk defa gelmişim oraya. Denk geldi bir şoför. Adam da bayağı bir konuşuyor. Gitmem gereken yer de cezaevi, tamam mı? Cezaevinin oraya gideceğim. <laughs> Adam dedi ki abi Allah kurtarsın. Hanım mı içeride? Ben de boş bulundum. He dedim. Bekarım yani. Ama he dedim. <laughs> Yani sonuçta he dedim. Ya abi bizim de hanım içeride. Allah kurtarsın dedim abi. Hayırdır? Ya dedi abisini bıçakladı, babasını bıçakladı. Ha, abisi öldü, babası ağır yaralı. <laughs> Karı içeride. Dedim Allah razı olsun. Daha ben detaya falan girmedim. İnanır mısın, bundan yıllar önce de ben çıktım cezaevinden.
Lan inşallah dedim gasıp masıptır, adam öldürdüm. O da öldürmüş. <laughs> O da birini öldürmüş, cezaevine girmiş çıkmış. Tamam mı? Şoförlük yapıyor. Daha şimdi dilime geldi. Nasıl şoförlük yapıyorsun? Sonra dedim lan adam bizi de öldürür mü öldürür de, tamam mı? Olur böyle şeyler. Ekmek parasını kazanmak zorunda kardeşim. Yani adam öldürmüş diye ne var yani? O kadar da şey etmeyin. Abi bu ülkede adalet yok, hukuk yok diyenler boşuna demiyor. Bakın. Ya şu habere bakın ya. Yazıktır, günahtır ya. Gaziantep'te iki tane polis. Polis dedim mi lan? Polis, evet. Jandarma da olabilir. Neyse polis veya jandarma fark etmez. İki kişi. Uyuşturucuyla yakalanmış. 19 kilo uyuşturucu. Çantaya koymuşlar. Tamam mı? 19 kilo uyuşturucuyla yakalanmışlar. Hemen tutuklamış, cezaevine göndermişler. Ya oğlum tamam yakaladınız. Ya bir sorun adamlara. Baba bununla ne işiniz var? Siz devletin memurusunuz, polisisiz, jandarmasısız. Yani bununla ne işiniz var? Dememişler ya. Baktım, valla ben ilk baktığımda deve kuşu yumurtası zannettim yani. Tamam, büyük yumurta dedim, deve kuşu yumurtası kırılmasın diye demek ki bir yerden bir yere taşıyor. Belki de adamlar onu deve kuşu yumurtası diye taşıyordu. Yumurta şeklinde, büyük yumurta şeklinde taşıyorlar adamlar yani. Yazıktır, günahtır ya. Adamlar ekmeğinde neden böyle şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yani vermiş olduğunuz maaşlar yetse, bu adamlar geçinebilse bu tarz yollara başvururlar mı? Belki de bu kardeşlerimiz, bu dostlarımız, bu arkadaşlarımız, bu vatan evlatları, bu vatansever polislerimiz belki de taşıdıkları şeyin uyuşturucu olduğunu bilmiyorlardı. Lütfen arkadaşlar, lütfen bir kesimi, bir kesimde çalışanları linç ederken lütfen biraz elinizi vicdanınıza koyun. Ona göre hareket edin. <laughs> Lan arkadaş. <laughs> Yani şimdi arkadaşlar devletin polisi, jandarması uyuşturucuyla yakalanıyorsa yani bizim anlatacak hiçbir şeyimiz yok. Bu saatten <laughs> sonra yani maalesef göte parmak oynayacağız. Yani Türkçesi bu. <laughs> Yani bu saatten sonra <laughs> göte pandik. Yani başka başka yapacak bir şey yok. Yani bu rezilliği, bu kepazeliği daha bir şekilde anlatamayız yani. Anlatamayız abi ya. Anlatamayız yani. Bu dağın görünen kısmı. Hep sürekli Kurtlar Vadisi'nden bahsediyoruz ama gerçekten Kurtlar Vadisi yani bu ülkede seven vardır, sevmeyen vardır, hiç izlemeyen vardır aramızda. Bazı şeyleri gerçekten ortaya çıkartıyor. Direkt aklıma şu geliyor. Önden bunları gönderen birileri mi oldu acaba? Bunları yakalatıp arkadan rahat rahat gittiler mi acaba?
Acaba içeride bir operasyon yapılacağı, polislerin kendi aralarında böyle bir uyuşturucu muhabbetinin olduğunu üst akıl duydu da önden birilerini yem yapalım, yarın bunları çıkartırız baba he. Bunlar yakalanır, millet bunları hışlar, he, kargış eder, o Allah belası versin, hem de bir de polissiz, cendermesiz der. Biz de baba arkadan yürür müyüz falan, hani böyle bir şeyler mi oldu diye aklıma geliyor ama bunun sebebi ne? Kurtlar Vadisi. Normalde benim askerim, normalde benim polisim böyle bir şey yapmaz. Ama Dıtlar Vadisi bizi bu hale getirdi. Ey Dıtlar Vadisi! Tek suçlu sensin kardeşim. Ya düşündür. Efendim, ünlüler camiasının, bizim camianın sosyetik güzellerinden Süreyya Yalçın. Kız sana ne olmuş öyle? He? Yani sen Allah'ım nasıl bir hastalığı varsa düşmanıma bile verme. Kız yaşayan ölüye dönmüşsün. Efendim Süreyya Yalçın hanımefendi için ruhuna El Fatiha diyelim. Yani bir dirhem et bin ayıbı örter demişler de <laughs> bu ne kız? Tamam sana zayıfla demiştir biri ama yani bu biraz fazla olmuş gibi abla. Ha, ne diyorsun yani? Sanki kemiğin üstüne deriyi örtmüşler gibi bir hal var yani. Hadi onu da geçtim. Yani bu durumdan Gudigin bile memnun değil. Yani hayvanın bakışlarına baksana yani. Hayvan şöyle bakıyor. Allah'ım ne olur ya Rabbim bunun elinden beni kurtar. Yani kendini bu hale getirdi, beni de bu hale getirdi. Ne kendi yiyor ne bana yediriyor der gibi bir bakışı var hayvanın. Yani hayvan hakları savunucuları neden harekete geçmiyorsunuz? Bu hayvanı bu kadının elinden almıyorsunuz demek de istemiyorum ama yani bu zayıflama hastalığı anoreksiya mıydı? Öyle bir ismi vardı. Yanlış söylediysem kusura bakmayın. O olabilir. Bunun yanı sıra mide ameliyatı oldu diye bazı şeyler yazıyordu sosyal medyada. Eğer mide ameliyatı falan olduysa bir sene, 1,5 sene böyle zayıf, iskelet gibi geziyorlar. Ondan sonra hafif hafif kilo alıp istedikleri forma ulaşıyorlar ama bu kadın zaten zayıftı. Yani o etli butlu kalçalarının olduğu dönem tabii plajlarda lan bu hiç Acun gibi soğuk da görmedi ha. Hep sıcak yerlerde gezdi. Allah Allah. Şimdi o hali gitmiş, bu hali gelmiş. Tuhaf. İşte arkadaşlar, sağlık çok önemli. Paran var ama yiyemiyorsun. Ya şimdi yeni sosyetenin yeni şeyi bu veganlık ya. Et yok, met yok. Ona da tuhaf bir isim koymuşlar. Vegan olacağız, şu olacağız, bu olacağız, et yemeyeceğiz, ot yiyeceğiz falan. Kardeş canın sağken, dişin varken ye. Zaten 40'a geldiğinde yiyemeyeceksin. Yediklerin zaten dokunacak. Yedin yedin. 20 ile 40 arasında yedin yedin.
Yiyebildiğini ye. Yani 40'ı görürsen ki yeni nesil zaten 40'ı biraz zor görecek de. Ya ben kendime yaşlı diyordum. Abi 19-20 yaşında çocukları gördüm. Benden yaşlı duruyorlar la. Hala şansım var. Bu sektörün içerisinde hala şansım var. Ya bu çocuk 40'a geldiği zaman düşünsene yani. Celal Şengör gibi olacak yani o çocuk 40'a geldiği zaman. Ha bu arada Celal Şengör de ameliyat olmuş. Allah şifa versin. İstanbul'u terk ediyormuş. <laughs> Öyle bir muhabbetler dönüyor. Yani. Şimdi bakıyorum abi. Doğru düzgün zaten beslenemiyoruz. Bak parası olmayıp yiyemeyen insanlar var. Parası olup yiyemeyen insanlar var. İşte bunlar yani. Diyeceksin ki abi kadın sağlıklı besleniyordur, bilemezsin. Ya kardeşim <laughs> yani bunun hali hal değil. <laughs> Yani bunun hali hal değil yani. Bunun neresi sağlıklı lan? Allah kitabı. Ya onu bırak, köpek de perişan. <laughs> Ulan köpek de perişan olmuş lan. <laughs> Bari köpeği kurtarın. Bırakın süreyi <laughs> kendi halinde yaşasın. Ya Rabbim ya Resulallah. Tövbe tövbe. Allah'ım mesai. Efendim 15 Temmuz. 15 Temmuz skandalları devam ediyor. Bir önceki videomuzda eski Tuğgeneral Gökhan Şahin Sönmez Ateş'in mahkemedeki ifadelerini 5-6 sene sonra mahkemede itiraflarını söylemiştik. Tabii ne demişti Gökhan Şahin Sönmez Ateş? Bize sus emri geldi, biz de sustuk. Şimdi konuşmaya başladı ve mahkemede bu işin arkasında Hulusi Akar var dedi. Hulusi Akar'ı gösterdi. Bizi susturdular. Yukarıdan gelen talimat susun dediler, sustuk. Ha şimdi ne oldu? Konuşmaya başladı. Tabii ki baktı ki kimse kurtaramıyor. Yani binlerce yıl müebbet hapis cezasıyla yargılanıyor. Hem Erdoğan'a suikastten tut da hem de 15 Temmuz'dan yargılanıyor. Hulusi Mulusi hiçbirisi bunları kurtarmıyor. Hepsi yan gelip yatıyor. Ulan ben miyim bir salak? Dedi, ötmeye başladı. Tabii bunun halk nezdindeki şeyi şu, ulan zaten bu darbeci, biz buna mı inanacağız falan filan. İşte halk cahil olunca, düşünemeyen makarna zihniyetler olunca bu hale geliyor. Ya belki bu adam suçsuzdur, belki bile bile üstüne iftira atılmıştır diye düşünecek beyin yok belli başlı kitlelerde. Efendim şimdiki haber daha da bomba. Eski Tuğgeneral Gökhan Şahin Sönmez Ateş 15 Temmuz'un planlayıcısı Hulusi Akar'dı diyor. 15 Temmuz gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı almak için Marmaris'e gitmekle görevli MAK timinin komutanı olan eski Tuğgeneral Gökhan Şahin Sönmez Ateş, MİT'e gayri resmi olarak verdiği ifadede dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'la ilgili çok önemli ifadelerde bulundu.
Gazeteci Ahmet Dönmez'in paylaşacağım özel haberiyle %100 doğru diyerek yayınladığı ve son videosuna göre kaldığı cezaevinden gizlice çıkarılarak MİT'in Ankara'daki görevli evlerinden birinde sorgulanan Gökhan Şahin Sönmez Ateş, darbenin bir numaralı ismi Hulusi Akar'dı demiş. Yani MİT bunu alıyor, kaldığı cezaevinden kendi evlerine götürüyor. Buraya hücre evi de diyebilirsiniz. Burada sorguluyor. Ve bu sorguda Gökhan Şahin Sönmez Ateş bildiklerini anlatıyor ve Hulusi Akar'ı gösteriyor. Ya bir Allah'ın kulu da şunu söylemiyor. Bak haberde ne yazıyorsa ben onu... Niye Hulusi? Mesela niye Süleyman Soylu'yu hedef göstermiyor? Veya niye Egemen Bağış demiyor? Niye Ahmet Mahmut demiyor? Veya neden işte şu bu demiyor da niye Hulusi'yi hedef gösteriyor? Oturup bir düşünmemiz lazım. Mesela MİT Başkanı Hakan Fidan demiyor veya Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş da diyebilirdi. Direkt Hulusi Akar hedef gösteriyor. Ahmet Dönmez'in aktardığı Sönmez Ateş'in ifadelerine göre 15 Temmuz'u bizzat organize eden ve görevlendirmeleri yapan isim Hulusi Akar. Gökhan Şahin Sönmez Ateş, beni Erdoğan'ı almak için görevlendiren de Hulusi Akar'dı. Evlat, sen bu işi halledersin. Onu alıp bana getireceksin. Ben ona ne yapacağımı biliyorum dedi. Defalarca. Aman bir sorun çıkmasın. Sana güveniyorum dedi. 15 Temmuz gecesi de irtibat halindeydik. Aradı ve ne oldu? Aldınız mı dedi. Ben hayır burada yok deyince okluka bakın. Okluk koyu muydu neydi? Oradadır dedi. Bak. Ahmet Dönmez, Gökhan Şahin Sönmez Ateş'in ifadesinin devletin elinde olduğunu, Erdoğan'ın da bu ifadeden haberinin olduğunu anlatıyor. Eğer bu iddia doğruysa ve Hulusi Akar darbenin planlayıcısı ise hakkında bugüne kadar neden hiçbir dava açılmadı? Sorusu cevapsız. Tam aksine Hulusi Akar Genelkurmay Başkanlığı'ndan Milli Savunma Bakanlığı'na terfi ettirildi. Erdoğan Akar'ı yanında hiç ayırmadı ve ayırmıyor. Son seçimde de Kayseri'de vekil yaptı. Erdoğan kendisine darbe yapmak isteyen bir adamı neden koruyor? Eğer bunlar doğruysa, hani Gökhan Şahin Sönmez Ateş'in dediği de doğruysa, o zaman Erdoğan da 15 Temmuz'u biliyor. Herkes biliyor. Güzel bir tiyatro oynuyorlar. Tamam mı? Ve milleti de buna inandırıyorlar. Bir taraftan Erdoğan halkı sokağa çağırırken diğer taraftan da Hulusi askeri gönderip Erdoğan'ı aldırmaya çalışıyor. Bunu mu düşünmemiz lazım yani? Bunu mu düşünmemiz lazım? 15 Temmuz'dan bu ifadeler doğruysa geriye bu kalıyor. Ha, diğer taraftan da diyeceksin ki abi 15 Temmuz'un arkasında maddi yönden destekleyen Suudi Arabistan var dediler. Şimdi çıktılar Suudi Arabistan'a gittiler, el etek öptüler. Para için Suudi Arabistan'a çıtını dahi çıkarmadılar. Hatta kendisine darbe yapan adama TOGG hediye etti. Biz neyden bahsediyoruz? Kendisine darbe yapan adamı turkuaz halıyla karşıladı. Siz de bunu diyeceksiniz.
Yani öyle bir çemberin içerisindeyiz ki herkes bildiklerini anlatıyor. Aslında kral çıplak. Şu an kral çıplak. Ama öyle bir şeye inandırılmışız ki biz, tamam, kafamızı kaldırıp gerçekleri görmek istemiyoruz. En başta neye inandırıldıksa aynen öyle devam etsin diyoruz. Göreceğiz daha neler neler olacak. Sizin bu konuda düşünceleriniz nedir arkadaşlar? Efendim, İngiltere ile Türkiye arasında imzalanan anlaşma nedir, ne anlama geliyor? Yasa dışı göçü engellemek için bir anlaşma yapmışız ama kimsenin haberi yok. Gizli bir anlaşma, biz bunu İngiltere'den öğreniyoruz. Tabii ister istemez şunu soruyoruz. Yani İngiltere polisin içerisine bir birim kuruyor ve bu birimi maddi manevi kendi polisleriyle, kendi eğitimli ekibiyle destekliyor. Türkiye'de bu ekip çalışıyor, kendi polisimizin içerisinde çalışıyor. Türkiye'den İngiltere'ye yasa dışı bir şekilde gitmek isteyenleri engelliyor.
Bugün basından öğrendik ki İngiltere ile ülkemiz arasında önemli bir anlaşma imzalanmış. İngiltere'de göçü engellemekten sorumlu bakanlık bunu duyurmuş. İngiliz basını bunu haber yapmış. Bugün de İngiliz basından alıp Türk basını haber yapmış. Anlaşma önemli. Türkiye'de Emniyet Genel Müdürlüğü içinde bir göçle mücadele için mükemmeliyet merkezi kurulacağını İngiltere'deki bakanlık açıklıyor. Bu mükemmeliyet merkezine, emniyetin içindeki merkeze İngiltere finans desteği verecek, personel desteği verecek ve böylece Türkiye'den yasa dışı göç, İngiltere'ye yönelik yasa dışı göç engellenmiş olacak. Ancak İngiltere'de bakanlık bunu açıklarken, İngiliz basını bunu duyururken maalesef Türkiye'de hiçbir yetkiliden ses çıkmıyor. Bu anlaşmayı kim imzalamış? Bu anlaşmanın şartları ne? İçeriği ne? Türkiye hangi koşulları kabul ediyor? Niye Londra'dan para desteği gelerek Türkiye'de bir merkez açılıyor emniyetin içinde? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Cumhurbaşkanlığı suskun, Dışişleri suskun, İçişleri suskun, Türkiye'nin Londra Büyükelçiliği suskun. Hiçbirinden bir açıklama yapılmıyor ama biz haberleri kendi ülkemizde Emniyet Genel Müdürlüğümüzün içinde bir merkez kurulacağını ve bunun İngiltere'den gelecek parayla kurulacağını, buraya İngiltere'den polisler geleceğini, işbirliği yapacaklarını, İngiltere'ye yönelik yasa dışı göçün engelleneceğini İngiliz bakandan, İngiliz basından öğreniyoruz. Buna derhal ama derhal kamuoyuna bir açıklama yapılması gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de bilgilendirilmesi gerekiyor. Ben Dışişleri Komisyon üyesiyim mecliste. Böyle bir metin önümüze bugüne kadar gelmedi. Nereden çıktı bu metin? Derhal meclise bu metin gelmeli ve meclisin onayı alınmadan da asla yürürlüğe konmamalıdır.
Bunun yanı sıra tabii ki akıllarda şu sorular var. Kaçak bir şekilde Türk vatandaşları İngiltere'ye giderse ne olacak? Muhtemelen onları da geri gönderecekler. Bu tarz anlaşmaların genelde içeriğiyle ilgili herhangi bir bilgi verilmiyorsa insanın aklına ister istemez şu geliyor. AKP zihniyeti döneminde terörist ilan edilip yurt dışına gitmek zorunda kalanlara yönelik bir operasyon içeriyor mu, içermiyor mu? Tabi bunu bilmiyoruz. Bunun yanı sıra Şu çok önemli arkadaşlar. Adamlar eşeğini sağlam kazığa bağlıyor. Ne demek istiyoruz? Bir, adamlar bize parayı verdiler. Karşılığında da bizi dünyanın mülteci çöplüğü haline getirdiler. Değil mi? Evet. Çer, çöp ne varsa işe yaramayan adam hepsini Türkiye'ye doldurdular. Hırlısı, hırkızı, katili, tecavüzcüsü hepsi Türkiye'de. Değil mi? Şimdi bunlar Türkiye'de artık taşı toprağı altın olan yerlerin altınlık bir hali kalmadı onlar için. Yemek bulmakta zorlanmaya başladılar. Dünyada büyük bir kriz var ve bu krizin arefesinde insanlar kaçıyor. Yerlisi, yabancısı, Türkü, Kürdü fark etmez. Herkes Türkiye'den kaçmanın yoluna bakıyor. Bu da ister istemez İngiltere gibi ülkeleri rahatsız ediyor. Hem para verdim, bunlar Türkiye'de kalsın dedim. Hem de işin sonunda bakıyorum ki abi bunlar her türlü kaçak yollarla geliyorlar. Biz bu işi nasıl engelleriz? Türkiye'ye bir ekip göndeririz. Maddi yönden de para vereceğimiz için bunları da sustururuz. Bu ekip bu göçmenlerin kaçacakları yerleri kontrol altına alırlar. Artık nereden kaçıyorlarsa, ne şekilde kaçıyorlarsa ve bunu engelleriz. Yarın, bugün İngiltere başladıysa yarın Almanya, öbürsü gün Amerika, öbürsü gün Fransa. Bunların hepsinin bir bir Türkiye'ye ekip gönderip bu yasa dışı göçü engellemek için birer birim kurup o birime de AKP'nin yani ülkeyi yöneten zihniyetin ses çıkarmasın diye maddi yönden destek sağlamasıyla tamam, bunu sessiz sedasız bir şekilde yapacaklar. Ve kimse Türkiye'den dışarı çıkamayacak. Üstü açık bir cezaevi haline getiriyor ülkeyi. Tabii bunu yaparken de ister istemez bir şekilde kaçak yollarla yurt dışına çıkmış, umudunu yurt dışında arayan kardeşlerimizin de Türkiye'ye dönmesine sebep olacak gibi görünüyor bu. Yani bu her iki taraf için de büyük sıkıntı. Yani AKP bunu her türlü kullanır. Nasıl kullanır? Efendim ben işte şunları, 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 şunları terörist ilan ettim. Bunları vereceksin. O anlaşmanın içine onu da koyar. Koymaya çalışır. Tabii. Ha diyeceksin ki abi AKP'nin o kadar gücü var mı? Gücü yok yok da işin içerisine bu mülteci muhabbetleri girdiği zaman tamam mı? Bu ülkelerin hepsinin elini kolunu bağlıyor. Yoksa şimdiye kadar çoktan bizim nefesimizi kesmişlerdi. Sırf bu mültecilerin yüzü suyu hürmetine şuraları çöplük haline getirmek için tamam mı? Sustular, seslerini çıkarmadılar.
O kadar tolerans geçtiler bize. Kendileri de söylüyorlar. Yeni bir dünya kuruluyor diyor ya. Buna çok takıldım kaldım. Siz de diyeceksiniz abi neden takıldın kaldın? Söyleyemediğim şeyler olduğundan dolayı takıldım kaldım. Sürekli aynı şeyi tekrarlıyorum. Yeni bir dünya kuruluyor. Ama söyleyemeyeceğim şeyler olduğu için frene basmak zorunda kaldığım için de yeni bir dünya kuruluyor muhabbetine iyi bakın diyorum. Tamam, biraz da siz düşünün diyorum. Ben bazı şeyleri söyleyemiyorum yani. Anlayın artık. İyi anlattım, güzel anlattım ha.